Girebilir miyim?
Gel tabii. Ne haber?
İyi. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Eski fotoğraflara bakıyordum.
Yakışıyorsunuz ha.
Aman saçmalama Gümüş. Eskiden de onlar.
Hiçbir şey hissetmiyor musun? Hı?
Konuşmayalım şimdi bunları. Esas sen anlat. Anlat bakalım neler oluyor?
Ben ne yapacağımı bilmiyorum Pınar.
Anlat anlat. Ne yapacağını buluruz şimdi. Ne oldu?
Seninle aldığımız saat var ya, Mehmet'e aldığımız.
Ee?
Onu Beril'in evinde unutmuş.
Hadi canım.
Vallahi.
Ne zaman gitmiş ki Beril'in evine?
Ne bileyim işte, bir gece çok geç gelmişti. O gün gitti herhalde.
E niye gitmiş ki?
Çay içmeye gitmedi herhalde Pınar.
Yani iş için filandır. Gümüş zannetmiyorum.
Ya Allah aşkına sen de mi böyle söylüyorsun? İşcinse niye sakladı benden Pınar?
İşin içinde yalan var yani.
Hayır aslında öyle demedi. Yani gittim demedi. Ama gitmedim de demedi. Bilmiyorum işte ya. Saklamak yalan söylemektir. Bilmiyorum ben.
O yalan söylediğini düşünmüyor ki.
Sen konuştun mu onunla?
Yani tam olarak meseleyi anlatmadı ama özet geçti denebilir.
Ne dedi? Söylesene Allah aşkına ya.
Ya senin her şeyi yanlış anladığını düşünüyor.
Nasıl?
Yani farklı görüşlere sahip olduğunuzu ve olaylara aynı gözle bakmadığınızı söyledi.
Mehmet, neyin var senin?
Yok bir şey be anne, canım sıkkın sadece.
Anneler anlar çocuğum. Fark etmedim mi sanki? Gümüş bir yerde, sen bir yerde.
Hiçbir şey kaçmıyor değil mi gözünden?
Yani iki gün aranız iyi diye başkaları gibi umutlanmadım ben. Sen üzme canını çocuğum, senin suçun değil. Zorla güzellik bu kadar olur. Ah, ben böyle olacağını biliyordum ama anlatamadım. Siz hiç birbirinize göre değilsiniz, değil mi ama çocuğum?
Ben biraz hava alacağım anne.
Tabii yavrum, tabii.
Nerelere daldın yine?
Hiç. Bakıyorum öyle.
Niye böyle davranıyorsun?
Hala niye diye soruyor musun bana?
Gümüş. Ne öğrenmek istiyorsan açıkça sorsana.
Niye? İlla sormam mı gerek? Neyse gerçek onu anlatsana.
Bak Gümüş, sana yalan söylemedim. Ayrıca ortada bu kadar büyütülecek bir şey yok.
Ama onun evine gittiğini de söylemedin. Sadece hastaneye gittiğini söyledin. Halama da sordum. O da seni görmemiş.
Sen bir de kalkıp ona bunu mu söylüyorsun yoksa?
Hayır canım, ne olduğunu anlatmadın Mehmet.
Ortada anlatılacak bir şey yok ki.
Sana göre yok ama bana göre var.
Ne oluyor burada? Niye bağırıyorsun kızım? Ayıp değil mi? Herkes uyuyor. Ne derdin var yine çocuğum?
Anne karışma sen. Biz gel odada konuşalım seninle.
Yalnız yaşamadığınızı unutmayın.
Ya,
Yeteri kadar sorun çıkardın Gümüş.
ya artık bırakır mısın kolumu?
Gümüş, bir daha sakın benim arkamdan soruşturma yapma.
Sen de bana yalan söyleme o zaman.
Ben sana yalan söylemiyorum ki.
Doğruyu da söylemedin, sakladın, bu da yalan.
Ya ben sana her ayrıntıyı anlatmak zorunda mıyım?
Şeref. Ne oldu Şeref?
Hiç sorma.
Niye ağlıyorsun? Ellerinde buz gibi olmuş.
Bahçede dolaştım biraz.
Dur sakin ol. Gel. Gel otur. Ne oldu?
Ahmet, bu kız yılan gibi.
Hangi kız?
Hangi kız olacak? Tabii ki Gümüş.
Niye? Ne yaptı ki sana?
Oğlumu benden uzaklaştırıyor. Onun yüzünden demin Mehmet bana bağırdı.
Ne?
Bahçeden sesler geliyor diye çıktım. Baktım bunlar kavga ediyorlar.
Mehmet de Gümüş.
Evet, ben de yapmayın çocuğum, birbirinizi yeni anlamaya başladınız dedim.
Ee?
O ne dediyse artık Mehmet de sen karışma diye bağırdı.
Bu mu yani Şeref?
E daha ne olsun?
Sana söylemeyi istedim ama yanlış anlamandan korktum. Her şeyi yanlış yorumluyorsun. Ya bir arabasına bindim diye bütün gün surat astın. Evine gittim. İşte. Olan bu.
Ya İlla o kızın evinde mi çalışmanız gerekiyordu? Ha?
Bak. Burası İstanbul ve biz iş yapıyoruz. Bunlar çok normal şeyler. Hem ne var bunda? Gerekirse sohbet etmek için de giderim. Burada ilişkiler böyle yürümez. Eğer bunu anlamakta inat edersen gelecek konusunda bir söz veremem sana.
Sevişmek söz vermektir Mehmet.
Yok Ahmet. Bu böyle olmayacak. Ben istemiyorum artık bu kızı.
Yapma Şeref. Oğlum bile kabul etmişken.
O geldiğinden beri başımıza gelmeyen şey kalmadı. Senin rahatsızlığın, Pınar'ın olayları, e Gülsün.
Yani her şeyin suçlusu Gümüş mü şimdi?
Uğursuz, uğursuz. Bak, bu tekstil işini de batıracak bu. Çocuk aklıyla verdiniz işi eline. Bakalım ne çıkacak.
Of.